Sayılar reel sayı dediğinde baştan seçim yapılmaz, eşitsizlikler taraf tarafa uygun şekilde toplanır. Burada e'yi üç ile genişletirsek eksi üç küçük eşit üç e küçüktür. dördü de üç ile çarptığımızda on iki olur. Eksi f'yi elde etmek için bu eşitsizlik eksi bir ile çarpılır. yediyi eksi bir ile çarparsak eksi yedi. Sonra yön değiştirdi. Eksi f oldu. Öbür tarafta da küçük eşit eksi bir ile eksi üçü çarptık. Artı üç oldu. Şimdi eşitsizlikler aynı yöne baktığından dolayı aynı şekilde alt alta yazabiliriz. Eksi yedi küçüktür eksi f küçük eşittir üç. Taraf tarafa topluyoruz. Ortada üç e eksi f oluyor. Bizden istenen. Birisinde eşitlik var, diğerinde yoksa kesişim kümesi alır gibi düşündüğümüzden dolayı bunu eşitliği kaldırarak yazıyoruz. Eksi yedi, eksi üç daha, eksi on. Diğer tarafta da aynısı var. Yine küçüktür dememiz lazım. Ortak olmayacağı için on beş olacak. on iki, üç daha. En küçük tam sayı değeri nedir? Eksi ondan büyük en küçük tam sayı değeri eksi dokuzdur.